Tarih boyunca insanlık her biri yeni bir çağ başlatan devrimlerle ilerledi. Mağara duvarlarına çizilen ilk resim, ateşi kontrol altına almak, tekerleğin icadı, her bir devrim dünyayı geri dönülemez bir şekilde değiştirdi. Ve bugün anlattığım bu olaylara çok yakın bir dönüm noktasındayız. Yapay zeka sanılanın aksine son birkaç yılın eseri değil aslında. Bu teknolojinin temelleri onlarca yıl önce ilk bilgisayar zamanında atıldı. Yani bugün gördüğümüz yapay zeka buzdağının sadece görünen kısmı. Evet, bu devrim binlerce mesleği yok edecek. Rutin işler otomasyonların karşısında duramayacak. Ama aynı zamanda daha önce var olmayan yepyeni iş sahaları oluşacak. Bu bir son değil. Daha özgür, daha yaratıcı, daha üretken olabileceğimiz bir geleceğin başlangıcı. Ne yazık ki Türkiye olarak birçok yeniliği hep geriden takip ettik. Kültür endüstrisinde, bilimde, sanatta, teknolojide önce olamadık. Çünkü bu alanların temelleri internetten çok daha önce atıldı. Ve biz o sıralarda bambaşka şeylerle meşguldük. Ama bu sefer durum farklı. Ben Semih, sinema televizyon mezunuyum. Reklam setlerinde çeşitli ajanslarda kurgucu, prodüksiyon asistanı, fotoğrafçı, videograför olarak çalıştım. Sektörde ciddi bir tecrübem olmasına rağmen düşük maaşlardan dolayı kendi işimi kurmaya karar verdim. Çünkü gördüm ki sistem o kadar rezil bir hale gelmiş ki kimse sizin iş yapma becerinize, iletişim kabiliyetinize ya da portfolyonuza bakmıyor.
Bana ne abi ya?
Asıl önemli olan şey sizi tanıyan insanlar. Bakın, network her yerde her zaman önemlidir. Benim buna bir sözüm yok. Ama insanların sırf birilerini tanıyorlar diye liyakatsiz bir şekilde bir yerlere yerleştirilmesini artık midem kaldırmıyor.
Bana ne oğlum?
Bugün burada içerik üretmeye başlamamın sebebi sadece kendimle alakalı değil. Kafası çalışan, bir şey yapmak isteyen ya da daha önce bir şeyler yapmış ama sırf birilerini tanımıyor diye başarısız damgası yemiş insanlara yardımcı olmak. Eminim ki hepimizin belli başlı ilgi alanları var. Ve emin olun mükemmel olmanıza gerek yok. Hatta çok iyi olmanıza bile gerek yok. Çünkü dünya eskisi gibi değil. Artık dünyanın neresinde olursak olalım en son çıkan teknolojiye anında erişebiliyoruz. Bu da şu demek, artık bahanemiz yok. Önümüzde yepyeni bir yapay zeka devrimi var. McKinsey'e göre küresel ekonomiye 2030'a kadar 15 trilyon dolar katkı sağlayacak bir devrimden bahsediyoruz. Evet, binlerce iş alanı yok olacak ama yepyeni iş sahaları açılacak. Bu kanalın ana konsepti anlayacağınız üzere yapay zeka olacak. Ama aslında size anlatmaya çalıştığım şey şu. Bugün bir yapay zeka trendi var ve bu kuantum fiziği değil, roket bilimi değil. Eğer biraz internetle haşır neşirsen, araştırmayı seviyorsan sen de öğrenebilirsin. Aslında öğrenebilirsin değil, öğrenmek zorundasın. Bakın, bugün yapay zeka kaçırma lüksümüzün olduğu bir trend değil. Hem herkes aynı şeyi yapacak diye bir şey yok. Kimisi metin yazma işinde öncü olur, kimisi görselleştirme işinde öncü olur, kimisi iş akışları kurar. Burada sen ilgi alanına göre hareket edeceksin. Ama bu sistemin içinde olmak ve öğrenmek zorundasın. Ben açıkçası burada harika şeyler yapabileceğimize inanıyorum. Çünkü yapay zeka artık dev şirketlerin tek elinde değil. Senin benim gibi bireylerin elinde de bir güç haline geliyor. Artık yapay zeka ajanlarıyla tek başımıza dev bir ordu kurabiliyoruz. Aylardır bununla kafayı bozmuş biri olarak söylüyorum. Önümüzdeki videolarda ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız.
Şimdi gerçekçi olmak gerekirse Türkiye'de girişimci olmak çok zor biliyorum. Giderler yüksek, vergiler ağır ve bir fikri hayata geçirmek istediğimizde yazılımından tasarımına, pazarlamadan raporlamaya kadar binlerce lira masraf çıkıyor. Ama artık yapay zeka ajanları bu masrafların büyük bir kısmını ortadan kaldırıyor. Raporlamalarını saniyeler içinde hazırlayabilir. Soğuk kitlene otomatik olarak e-posta gönderebilir. Telefon aramaları ve mesaj otomasyonları yapabilir ve iş akışlarını yönetebilir. Kısacası bir fikri hayata geçirmek için ihtiyacınız olan tüm dijital ekibi sizin yerinize kurup yönetebiliyorlar. Yapay zekayı resim yapmak gibi düşün. Önünde boş bir tuval var. Eğer resim kültürün yoksa hep aynı şeyi çizeceksin. Bacasından duman tüten bir ev, önünden nehir falan geçiyor. Ama eğer biraz resim kültürü edinirsen elindeki o tuvalle bambaşka şeyler çıkarabilirsin. Yapay zeka da böyle. Önce temel mantığı anlamamız lazım. Arayüzleri, araçları, çalışma prensibini, bunların hepsini öğreneceğiz. Sonrasında o boş tuvalde kendi hayal gücümüze göre projeler üretmeye başlayacağız. Çünkü bakın burası hala çok niş bir alan ve bu yolculukta erken başlayanlar olarak hem para kazandığımız hem eğlendiğimiz bir gelir modeli oluşturabiliriz. Bu uzun bir yolculuk olacak. O yüzden gel 30 günde sıfırdan yapay zeka ajanlarını öğrenmek için kanalıma abone ol ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.